Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni hayvanım olan Tarçın'ı gösteriyorum. Burada da Tarçın oyuncağının içinde şu an utandı çok. İşte Tarçın yeni hayvanımız. Bizim eve geleli daha 3 hafta falan oldu. Kendisi 3 aylık bir çilçila. Çilçila ne diyecek olursanız çok iyi bir kemirgen. Gördüğünüz üzere zaten kulübesinin üstünü fazlasıyla kemirmiş. Yiyor bayağı. Kulübesinin içini de yedi. Onu fark ettim ben. Arkadaşlar bir de Tarçın bizim hayvanımız. Kendisi bir çilçila. Şöyle kendisi dünyanın en yumuşak kürküne sahip ama sadece o değil, tüm çilçilalar dünyanın en yumuşak kürküne sahip. Bu yüzden maalesef acımadan onları kürkünden dolayı öldürüyorlar ama nesli tükenmek üzere. Biz evde Tarçın'ı besliyoruz. Kendisi çok hızlı. Yakalamak çok zor. Zaten bugün videoda da onu yakalamaya çalışacağız. Ve çok akıllı. Kafesinden çıkarıyorum, kaçıyor elimden, geri gidip kafesine geliyor. Bir de çok yükseğe zıplayabiliyor. Kendisi benim burama kadar zıplayabiliyor. Yani çok fazla yükseğe zıplıyor. Bu da şu kadarcık bir şey gösterebiliriz artık o zaman Tarçın'ı.
Çok tatlı. Tarçın.
Tarçın. Artık o zaman Tarçın'ı kafesinden çıkarabiliriz. Size göstereyim. Gel oğlum. Tarçın'ın yüzü böyle. Çok tatlı.
Böyle bazı kişiler fare zannedebilir ama çok tatlı bir şey. Kuyruğu sincaba benziyor. Çok güzel.
Şöyle. Sinir oldu şu an bana.
Bu arada arkadaşlar ben de buradayım. Ben de bugün Utku'nun Tarçın'ı kovalamasını izleyeceğim daha çok. Çok tatlı Tarçın. Sincaba benziyor. Aynı zamanda fareye benziyor falan. Ay! <laughs> Şimdi Utku onu kovalayacak. Çok hızlı bu arada. Utku fark etmeden her yere gidebiliyor istediği. O zaman geçelim.
Artık Tarçın atlayacak gibi duruyor çok fazla ama. Korktu mu, atlayacak mı? Atladı.
Ah!
Gel buraya. Aa bak kafesine girdi arka. Kulübesine girdi. <laughs> Kafesinin üstünü kapatsam iyi olur.
Çok hızlı. Ya.
Hop! Yakalayamadım.
Hayır, Utku kuyruğundan tutmasaydı Tarçın buraya giriyordu. Kapat orayı. Tarçın bu arada kuyruğundan çok dayanıklı. Kuyruğundan tutarak genelde onu Utku kavruyor. İlk günler hiç böyle değildi ama çok tatlı.
Tarçın.
Bu nasıl bir tatlılık?
Şöyle. Tuttu. 2, 1. Beni düşüreceğim. Yakaladım yine.
Yakalandı.
2-0. Yeniyorum seni Tarçın. Tarçın 2-0.
Çok tatlı. Neren, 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 neren.
Dolaba girdi.
Ne?
Bir dakika, 2 dakika bir duralım şuraya. Tarçın çok yakın.
Tarçın dolap arasına girdi. Şimdi tekrar buraya geldi.
Kafesine girmeye çalışıyor bak. Üstünü kapattım ya kafesini.
Kafesini de anlatırız sonra.
Şöyle açsam saniyesinde girecek.
Kafesini de anlatırız sonra. Az istersen kafesine geçin artık anlatalım. İçin kafesinde neler var.
Tamam, kafesinin üstünü açayım, girer şimdi.
Aç.
Tarçın nasıl?
Gitti.
Buraya mı gitti?
Hı-hı.
Bak girecek. Ne oldu?
Girdi.
Evet arkadaşlar, şimdi Tarçın'a nasıl baktığımızı, düzenini, içindeki eşyalarını falan göstereceğim. Şimdi bu gördüğünüz üzere hamster sulu, ıslanmaması gerek çünkü ıslanırsa kürkü çok yumuşak olduğu için direkt emiyor suyu ve büyük ihtimalle boğulabiliyor ya da ömür boyu su orada kalıyor, kurumuyor. Bu onun yalama taşı, bunu yalıyor. Bu kemirme taşı, bunları çok seviyorlarmış. Bunu da kemiriyor.
Zaten kemirmiş altında.
İlk geldiğinde kocamandı bu. Küçücük yaptı. Hep tamamen kemirdi. Burada kulübesi var, giriyor. Şurada göstereyim hemen.
<laughs> Arkada Tarçın'da.
Yemek kabı var. İçine şöyle yemeklerini koyuyoruz. Çık Tarçın, çık oradan. Yemek kabının olduğu yere girmiş. Heh. Tamam. Burada oyuncakları var. Yeni yıkadık ikisini de. Bayağı kirlendi.
Tarçın.
Arkadaşlar Tarçın'ın kafesini de 4-5 günde bir, yani 3-4 günde bir yapıyoruz biz de. 4-5 günde bir burada duşu var. Duş kumu bu. Bu kumun içinde, yani şu kumun içinde duş alıyor. Suya değmemesi gerektiği için. Bunlar yemeği. Bunlar her değiştirdiğimizde koyduğumuz talaş. Ve kafesi de 3-4 günde bir değiştiriliyor. O sırada da Tarçın duş alıyor oluyor. Sonra biz Tarçın'ı geri bulalım.
Ay. Çok hızlı aldırtmıyor.
Şimdi bir daha normalde hiçbir şekilde dokunamazsınız bu hayvanlara. Bana çok alıştı Tarçın. Çok hızlı alıştı. Normalde insanlar 1-2 yılda alışıyorlarmış. Bana çok hızlı alıştı. Sildin mi beni sen?
Böyle kendisi.
Ha, bu arada Tarçın erkek.
Evet. Çünkü bunun hayvanlar kız olunca çok fazla daha çok agresif olabiliyorlarmış. Hem daha kilolu, daha agresif, bir de daha hızlı. Erkek olunca böyle hemen sevebiliyorsun tontiş tontiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.